Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Block Craft yapacağız. Yanlış yere tıklamışım. Orayı kırpmak zorundayım. Dünyalara nasıl ışınlanırız onu göstereceğim. Çok uzun süredir video atmadığım için özür dilerim arkadaşlar. Evet. Lia, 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 Lia. <laughs> Çok değişik bir dünyaya ışınlanacağız. Şu anda. Birkaç kere ışınlanacağım. Gördüğünüz gibi. Bu ne ya? <laughs> Gördünüz mü? Harita. Çok uzaktayım. Ay yakındayım pardon. Evet arkadaşlar. Şuraya bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum kısmında ilk olmak için çan tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben bunu söylemek istedim. Yine de videoyu kapatmıyorum. Çünkü videolarda görüyorum. En başında bunu söylüyorlar. Ondan dolayı ben de bunların arasına girdim. Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Uf uf, çok güzel. Aa, çık çık bitmiyor. Buraya yoruldum ya. Heh. Oh, çıktım. Bu ne? Oo. Kimse yok mu? Hey! Sen beni sonsuz merdivende korkutansın. Niyeymiş ya? Evet, eline ne kaçıyor? Korkutacağım. Aa! Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Hey. Evet. Ay. Evet. Arkadaş olmayacağız da, arkadaş olmayacağız da. O beni çok korkutuyor. Seni tanımıyorum. Neden seninle arkadaş olayım ki? Görüşürüz. Neyse. Neyse. <laughs> Evet. Nereye gidelim şimdi arkadaşlar? Bu beni korkutuyor. Habire. Herkesi korkutmaya başladı. Bu ne? <laughs> Şimdi buraya bir gidelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bu kadar yeterli. Bu dünya. Şimdi lavlı bir dünyaya gidelim. Çok sıcak lav. Ancak burada kalp cam falan yok arkadaşlar. Burada hiçbir sorun yok. Su.
Oha, şuna bakın. Lavlar, lavcık. Lavcık var, lavcık. Görüyor musun? Her yer lav dolu. Evet, bu da korkutan bir şey galiba. Herkesi korkutan. Evet, ben herkesi korkuttum. Aa! Bu neymiş? Oy, çok sıcak. Ay! Tamam. Vay, bu blokları hep elmasla alıyor. Çok zengin. Ulan suyun içinde <laughs> ev mi olur? Suyun içinde.
Hey. Hi.
<laughs> Kaktüs öyle şeyler yapmış. Bu ne böyle? Bloklar hep elmasla oluyor. Ya bu ne ya? Allah. Ateş, ay ateş diyorum, meşale yakmış arkadaşlar. Bunları meşale deyin, ateş demeyin. Ateş dediğe bakmayın. Ondan dolayı ona bakıp da ateş demeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Derken çok az da başka bir dünyaya bakacağım. Vay, cami. Cami yapmış fotoğrafında. Benim de burada var ancak haritam çok az. Oo, efsane ötesi. Arkadaşlar, gördünüz mü? Rahatlatıcı. Aa. Ay, bu kimseyi korkutmayan bir kişi. Büyücü. Ay, sen korkutan mısın? Evet, korkutanım. Aa, şaka yapmışım. Merdivenden çıkalım şöyle. Ay, burası cami gibi bir yer burası. Evet, burası bayağı bloklu. Bu arada bu bloklar yatak bloğuna benziyor. Kırmızı renk kamerada pembe görünüyor arkadaşlar. Yani ton açık ya da koyu olabilir. Oo! Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı ve zil çalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.